Merhaba arkadaşlar, bugün Rico ile birlikte Lia'ya yardım edeceğiz. Minecraft'ta çeşitli yaratıklara dönüşerek ona yardım edeceğiz Rico.
Sen neye dönüşeceksin Moni?
Ben neye dönüşeceğim? Aa, bir dakika, arkanda inek var, gördün mü?
Evet gördüm. İneğe mi dönüşeceksin?
Bence ineğe dönüşebiliriz. Ne diyorsun, başka bir şey mi dönüşsek yoksa? Bence inek iyi ya, hem anlamaz çok inek. Aa, oha, ne ara dönüştün? <laughs> Tamam, şimdi ben de hemen hızlı bir şekilde dönüşüyorum ve tada, ben de inek oldum.
<laughs> Dönüştüm işte.
İki tane inek kardeş yan yana. Şimdi işimiz Lia'yı bulmak ve galiba buldum. Şurada ileride bak, görüyor musun? Ağaç kırıyor.
Gördüm gördüm. Hadi gel bakalım.
Gel gidelim bakalım ne yapıyor, ne ediyor ya. Oo, güzel de ağaç kırıyormuş.
Ya bir dakika, çalışma masası yapmam lazım. Nasıl yapıyorduk? Tamam böyle çalışma masası. Biraz odun.
Rico duydu mu? Çalışma masası yapıyormuş ya. Hey merhaba, biz Mö, Mö ve Mö kardeşleriz. Saldıran inek gördün mü?
Kim vuruyor lan bana? Aha, acıkmıştım.
Merhaba.
Mö.
Hayır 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 hayır.
İnek inek inek. Ya
Hayır hayır hayır. Acıkman için bize vurmaması lazım. Rico birazcık kaçalım buradan.
Kaç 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 kaç
kaçmayın.
Dur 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 dur.
kaç kaç.
Durun.
Buna et atalım, et atalım. Rico Rico çabuk et at. Ne atayım, ne atayım?
Ne bakıyorsunuz lan?
Al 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 al.
Ne bakıyorsunuz lan bana?
Al al. Ne yapıyorsun Rico, o kadar mı atalı?
Ah!
<laughs>
Oo, pişmiş et.
Aa, biraz fazla attım ya.
Bir sürü attı.
Sizi yememem için bana et mi attınız? Enayiler. Ben yine sizi yiyeceğim ki.
Mö.
Hayır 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 hayır.
Oo, gelin lan buraya.
Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Rico birazcık kaçmamız lazım sanırım. Bizi yemeye çalışıyor.
Kaç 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 kaç, kovalıyor beni.
Kaçalım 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 kaçalım. Gel gel gel.
Hangi inekti ya? Bunlar mıydı ya? Aha, bunlar galiba. Aa, gelin lan buraya gelin.
Gel Rico Rico.
Çabuk dönüş, çabuk dönüş. Başka bir şey dönüş Moni.
Başka bir şey neye dönüşebiliriz? Aa, koyun mu oldun sen? Dur, ben de neye dönüşsem neye dönüşsem. Aa bak, ben de buna dönüştüm. Nasılım ama, uçabilirim ben.
Mükemmel oldum. Mor olduğum için beni kesemez ya.
Bence de kesmez seni ya, mor bir koyun olduğun için sana acır, hiçbir şey yapmaz. Hey Lia, bak arkanda ne var? Uçan küçük tatlı bir hayalet.
Yedim işte o inekleri. Kim vurdu bana ya? Bu ne? Oo, bu neydi ya? Neydi? Elay mıydı? Neydi? Aa, mor inek mi? Yuh, mor inek mi? Ha, bu benim olsun. Lan bu inek değil ki, bu koyun. Koyun, koyun bana bak, bana bak, bana bak. Koyun sen morsun, sen benim ol, tamam mı?
Aa, gördün mü Moni?
Rico gördüm gördüm. Bence bu bize bir şey yapmamız için buna bir sürü mor bloklar verelim. Şöyle bir yazayım mor. Al bak, bunları veriyorum.
Şuradan hemen bir kılıç yapayım da koyunumu korumam lazım sonuç olarak. Aa, ne be bu?
Ah, attım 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 Rico, bir sürü şey attım, bir sürü şey attım.
Ben de atıyorum.
Aha, mor beton.
Al, al bakalım.
Ya o hangi renk ya?
Bunlar ne? Bunlar ne kadar çirkin bir renk be. Bu ne kadar çirkin. Neyse ben bundan bir ev yapayım şuradan kendime bakalım. Hop şuraya yapabilirim.
Ya gitti, en kötü yeri seçti ya. Neyse biz de yardım edelim Rico, uyan birazcık ya. Koyun olarak yardım et bakayım, görünce ne diyecek.
Hop yapıyorum.
Aha. Koyun ne yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun bunu koyun?
Ne?
<laughs> Rico meyliyorsun bir de ya.
Aa, nasıl blok koyuyor ya? Nasıl blok koyuyor bu?
İnandırıcı olsun diye ya.
Bak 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 koyuyorum.
Dur bir dakika şuraya da yapayım. O, nasıl yaptın ya? Ne kadar çirkin bir ev oldu ya. Bu koyun iğrenç oldu bu. Aa,
Bir dakika, mor cam koymamız lazım. Rico mor cam koyalım bir de, bir sürü mor camlardan dizelim buralara.
bu da bana yardım ediyor.
Tamam diziyorum.
Lan küçük şey. Neydi bunun adı ya? Mavi şey.
Bana yardım et. Cam koy. Evet aferin. Evim çok yamuk oldu ama olsun.
Koyuyoruz zaten ya. Bir de bize emir veriyor. Şimdi var ya bırakıp gideceğim he.
Dur dur bırakma, bitirelim işimizi.
Tamam.
Rico bak ben blokları dizdim bile. Gördün mü? Ön tarafta kocaman bir pencere var.
Ne yapıyorsun? Böyle ev mi yapılır?
Ne var? Ne olmuş? Ne olmuş?
Ya ulan blokları bile farklı koymuşsun Moni ya.
Senin yüzünden sen koydun ilk önce duvarları. Ben de böyle bir şey yapayım dedim. Bak bana suç atıyorsun yine.
Bekle düzelteceğim.
Ya bu koyun nasıl uçuyor ya?
Aa, Rico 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 uçan bir şey dönüş anlayacak.
Nasıl uçuyor bu ya? Aa, nasıl uçuyor bu?
Aa, dönüşeceğim hemen.
Kaç, kaç buradan, kaç kaç çabuk kaç çabuk kaç, başka bir şey dönüş.
Aa, kaçıyor ya. Niye gittin ya? Niye gittin? Of ya.
Tamam tamam ağlama ağlama, geldik geldik bak buraya tekrardan blokları koyuyorum ve buraya bir tane güzel bir mor giriş yapacağım senin için.
Şimdi ben şuradan bir tane çalışma masası yapayım evime. Şuradan sandık yapayım. Hop tamam. Etlerimi buna koyarım.
Lia bak kapını da yaptım, çok güzel oldu. Rico neredesin? Ah geliyor. Oo, hayır, Warden'ı görürsek çığlık atar, çok pis korkar.
Geliyorum.
Rico yapma sakın.
Gel buraya Lia, gel buraya.
Ne oluyor lan? Aa!
Gel
Hayır
Anne!
buraya.
hayır hayır.
Gel
Anneciğim! Warden evimi
<laughs>
buraya.
yiyor.
Ya Rico böyle bir şey olmaz.
Ah, her yer kapkaranlık oldu. İmdat! İmdat! Yardım edin bana.
Dur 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 Lia'ya ben bir sürü elma vereceğim. Rico git başka bir şeye dönüş. Çok pis korktu kız ya.
Hop.
Dönüştüm dönüştüm.
Ah tamam tamam tamam.
Aa, nereye gitti be o? Aa, bir sürü elma verdin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne demek ne demek, sana bir sürü ençli elma verdim. Onları ye, sana bir şey olmaz. Tamam şöyle evini devam ettirelim.
O nereye gitti gördün mü? Bir daha gelmesin o.
Aa balık olmuşsun Rico şimdi de. <laughs>
Hamsi oldum.
Hey hey hey. Balık boğuluyor. Su ver bana. Balığı suya koyalım.
Tamam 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 al, ben hemen yaptım senin için bir tane gölet.
Hadi.
Gir bakalım.
Hadi balık hadi koş. Tamam balık düzeldi.
Oh be, oh be.
Tamam şöyle etrafını da kapatalım. <laughs> Seni arkadaşı sandı Rico, gördün mü?
Lan beni kapatma. Lan beni kapatma.
<laughs> Orada kalacaksın artık.
Aha akvaryumum oldu.
Ya, ulan.
Balığım oldu. Uley be uley.
Ya Rico öyle balığa dönüşürsen böyle hamsi yaparlar seni. Bir daha dönüşme. O kırıyor. Ya oğlum dur, görecek görecek.
Dur kaçıyorum, hemen kaçıyorum.
Aa, tamam ben de kırdım akvaryumunu. Akvaryumunu kırayım, eski haline getireyim buraya.
Hey bana biraz taş verir misiniz? Ocak yapacağım.
Ocak mı yapacaksın? Ya senin istediğin ocak olsun. Ah bir dakika, o fırın bir kere. Ne ocağı? Al sana bir sürü değişik değişik ocaklardan veriyorum.
Oha bunlar ne, bir tane yeterdi. Fırınmış be bu, ocak değilmiş ki. Tamam buradan bunu koyalım, bunu koyalım. Et pişirelim. Ah, kömür lazım, hadi kömür verin.
Tamam al sana bir sürü kömür attım.
Ah, iskelet, iskelet var dışarıda.
Al. Ah. Evet evet iskelet var.
Hayır gelmesin.
Ya Rico korkutuyorsun bak kızı ya. Gece de oluyor zaten.
Ya dur bir şeyler açacağım ben ona ya.
Ah, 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 ah.
Tamam at.
İmdat, imdat. O, ne oluyor be?
Yardım ediyor sana, yardım ediyor Lia. Dur ben de başka bir şey dönüşüp geliyorum hemen.
Oha.
Bekle bekle. Rico geliyorum bak neye dönüştüm. <laughs>
Neye dönüştüm bakayım?
Hop Lia bak ben neye dönüştüm. <laughs>
Kim geldi yine evimize? Bu Kim be kim? Ah, aksilot aksilot, suyu koyalım. Hadi su koy, su su su. Gel
Koyuyorum.
Geldi.
Gel bakalım Moni buraya.
aksilot gel gel.
Aksalot uçuyor. Aa, yüzüyormuşum, uçuyor muyum? Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun ya? Şunu kapatalım da dışarı çıkmasın.
Ya ben gidiyorum lan. Uçan aksalot al gittim ya.
Nereye gitti ya? Nereye gitti iskelet?
Şimdi ben neye dönüşeceğim, sen bekle. Bekle bekle bekle, neye dönüşelim şuradan, korkunç bir şey olalım. Çünkü gece oldu. Aha, Wither'a dönüşeyim. Bakalım beni görünce ne yapacak? Lia evinin arkasına bak çabuk.
Hey iskelet, bana yatak verir misin? Uykum geldi, gece oldu ya. Hadi uyuyayım ben birazcık.
<laughs> Rico, Rico cama bak, Rico cama bak.
Aa!
Aa, ne oldu lan sana?
<laughs>
İskelet, orada biri var. Lütfen yardım et.
Oo, ben bir Wither'ım. Bak Lia, yanına geldim.
Nereden çıkacaktık? Nereden çıkacaktık?
Merak etme, merak etme.
Buradan buradan.
Wither sana yardım ediyor. Çatını kapatıyor. Bak diye korkmana gerek yok. Yardımcı bir Wither bu.
Aa, iskelet bu ne yapıyor? Delirdi mi bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Benim çatımda ne işi var bunun?
Ya Moni çok abartmıyor mu ya? Baksana şaşırdı bile.
Ne bileyim ya, beni iyi bir Wither sansın. Niye kötü bir Wither sanıyor ki? Wither'lar iyidir bence.
Git buradan hadi, uzaklaş, istemiyorum seni. Git git. Oo, bana vuruyor.
Tamam gidiyorum ya. Başka bir şey dönüşeceğim arkadaşlar ya. Galiba bu birazcık onu korkuttu. Tamam şimdi.
Ben uyudum. Ben uyudum. Güneş doğacak şimdi.
Bir dakika. Tamam o zaman gece olursa böyle. Aa, güneş doğacak diyor Rico. Havayı sabah yapıyorum ben.
Yap bakalım.
Aha, eşek olmuşsun.
Aha.
<laughs>
İşte güneşim doğdu. Oo, bana kim elmas kazma attı? Kim kim?
Eşek geldi Lia, arkana bak.
Rico eşek geldi. Eşek Rico geldi. Lia arkana bak.
Aa, eşek. Hey. Aa, bu ne? Bu ne? Anne, iğrenç şeyler. Çık evimden. Çık çık iğrenç böcek.
Al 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 al.
Çık çık.
Bütün evini eşek doldurdum.
Ya evim eşek doldu. Burası ahıra döndü ya.
<laughs>
Of ya of.
Rico çok iyi oldu.
Bana eğer verir misiniz?
Eşek.
Eğer verin.
Eğer mi? Al al al, sana eğer attım. Arkana eğer attım. Bakalım ne yapacak? Eşek mi sürecek? <laughs>
Küçük eşeğe eğer koyabiliyor muyum?
Hayır, küçük eşeğe yer olmaz diye. Büyükleri olur sadece.
Ha, ben buna eğer koyamıyorum. Nasıl yapacağım?
Of ya, evi kocaman. O eşek eşeğe biniyor lan, nasıl oldu?
Ben yapıyorum hadi bekle bekle.
E,
Aa, ben de bindim. Bak kanatlı eşek, kanatlı eşek, gördün mü?
Uç bakayım uç.
ya hadi eşek benim arkadaşım ol. Hadi ya. Hadi bir tane arkadaşım ol.
<laughs> Bir tane arkadaşım ol diyor. Rico gel ya, başka bir şey yapalım ya. Bunu Nether'a mı göndersek? Ne diyorsun o işe?
Oyunu mu bitirelim yoksa?
Yok bir dakika, aklıma daha güzel bir şey geldi. Şimdi izliyor musun beni?
Eşek oldu.
Ah.
Arkadaşım oldu eşek.
Ah bir dakika.
Arkadaşım oldu.
Ya eşek sürüyor, şuna bak. <laughs> Tipine bakın Lia'nın, eşeğe binen Lia.
Arkadaşım şek, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Ya benim eşeğim gel buraya.
Ne kadar da mutlu oldu ya. Rico bence var ya, buraya güzel bir elmastan ev yapalım. Ne diyorsun? Evi çünkü eşek doldu onun.
Hadi yapalım o zaman.
Tamam şöyle küçük bir tane ufak bir ev yapalım. Sonra onu Nether'a gönderelim. Bak elmastan ev yapıyorum, görüyor musun?
Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Sana elmastan ev yapıyoruz ya. Ne yapıyor gibi duruyoruz ya, Allah'ım ya Rabbim.
Bunlar kendilerine elmastan ev yapıyor ya. Ha, enayiler.
Kendimize değil. Dur ben bir tabela alayım, şuna yazayım. Kendimize değil sana. Bak şimdi izliyor musun Rico? Kendimize değil sana yapıyoruz. Bak yazdım yazdım, görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Ana ne yazdı lan bu? Kendimize Bize değil sana yapıyoruz. Niye bana yapıyorsun? Benim evim var ya zaten.
Ama eşek dolu evin, dur ona da yazalım hemen buraya. Ama eşek dolu.
Ama eşek mi dolu? Ya evet ya, ne olacak benim bu evimin hali ya? Çıkın gidin ya, hadi gelin beni takip edin.
<laughs> Artık eşeklerin evi oldu. Rico gel gel, şuna güzel bir tane ev yapalım ya. Şöyle biraz daha yükseltiyorum duvarları. Hop iyi oluyor. Tamam küçük ev yeter ya. Fazla büyük yapmamıza gerek yok.
Tamam işte 2 blok daha çıkartalım yeter bu kadar.
Tamam bir tane de çatı yapalım. Ne diyorsun?
Yapalım yapalım.
Tamam şöyle yaptık şöyle yaptık. Hop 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 hop. Bak 10 numara oluyor, 10 numara.
Ne kadar çirkin bir ev oldu ya. Kutu gibi oldu ya. Camı bile yok. Ne yaptınız siz?
Dur dur. Aa doğru Rico, cam yapmamışız oğlum. Niye ayıktırmıyorsun beni?
Tamam şöyle açıyorum hemen yapalım.
Tamam ben de yapıyorum. Cam yaptım. Al al diye. Al sana cam. Bir sürü cam.
Kutu gibi ev oldu. Siz hiç mimari zevkiniz yok sizin gerçekten.
Ya sürekli bize laf atıp atıp duruyor. Şimdi evini havaya uçuracağım ha. Delirtme lan beni.
Ya ben bunu götürüyorum ya nedir o?
Ben en iyisi bu elmasları bir çalayım da şuradan şöyle çalayım. Bunlar benim olsun. Oh tamam, güzel güzel.
Ya Lia niye çalıyorsun elmasları abicim?
Hop şunları da alayım, şunları da alayım. Böyle ev mi olur?
Ya Rico aç şu portalı ya.
Çok çirkin ya.
Gitsin ya buradan.
Açtım bak üstüne de elmaslar attım bir sürü.
Gel buraya gel.
Hadi gel bakayım diye buraya.
Gel uyan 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 uyan. Burayı takip et.
Ne vuruyorsun be?
Burayı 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 burayı. Hadi hadi hadi.
Oo bir sürü elmas var burada, bir sürü elmas. Aa, Nether portalı mı, ne alaka? Ben Nether'a mı gideceğim? Gitmek istemiyorum ki.
Hadi git.
Gideceksin gideceksin gideceksin.
Hadi git. Hadi git.
Ya.
Nether'a geldim. Rico gel gel gel, sen de gel, çabuk gel.
Geldim ben de.
Oha burası çok korkunç ama Lia buradan korkar. Ona eşyaları verelim geri gitsin bence. Ne diyorsun?
Evet Lia buradan var ya hiçbir şey bulamaz. Geri gönder bunu. Geri gel geri gel.
Ya eşeğin Nether'da ne işi var ya? Hiç anlamıyorum ha.
Tamam ben şimdi ona bir sürü ender gözü ve blaze tozu atacağım. Hatta ender incisi de atayım. Şöyle ender gözü de atayım. Al bakalım Lia, al, arkana atıyorum. Gerekli eşyaların hepsini attım. Al bakalım bunları.
Oo ne yaptın? Bunları bana attıysan ben oyunu bitiririm ha bu arada.
Aha, kesin bitirirsin. Rico gel gel gel, dışarıya gidelim gel.
Hadi gidelim biz.
Oo şu elmasları da alayım, elmasları da alayım. Aa, yine mi ya? Eve geri dönüyorum.
Ya hala elmas diyor ya. Ne kadar elmas göz bir kızmış bu. <laughs> Tamam o zaman Rico, şimdi ben gizli komutu kullanarak bunu end portalının odasına götüreceğim, tamam mı?
Tamam hadi bekliyorum ben de.
Hop kullanıyorum hemen gizli komutu. Bekle. Tamam kullandım. Şimdi oraya gitme zamanı.
Hadi gidelim.
Aha bak Rico gördün mü? Bak bak bak, şöyle duvarların içinden geçiyorum ve portal odasını arayalım. Gel benimle birlikte.
Arıyorum ben de, hadi bulalım.
Hadi hadi hadi, nerede? Oha bir dakika. End nerede biliyor musun tam?
Bu gördüm şimdi gördüm.
Ward'un var oğlum yanında. Ward'un yeri var.
Bu Lia nasıl gidecek buradan?
Onu hemen hızlı bir şekilde yumurta odasına götürmemiz lazım. Aa, ne yumurtası ya? Aha göz odası buldum buldum. Tamam şimdi Lia'yı gizlice buraya çekeyim mi?
Hadi çekelim çekelim korksun bir anda.
Tamam dur dur, yazıyorum gizli komutu. Hop Lia, Moni TV ve Tada.
Aa ne oluyor? Nereye Her yer kapkara. Lan beni buraya nasıl çektiniz? Bu da kim vuruyor bana be? Kim vuruyor be?
Hadi hadi Lia, yapabilirsin. Bir dakika ya, ben farklı bir şey dönüşeyim artık. Neye dönüşeyim, neye dönüşeyim? Şöyle Enderman oldum.
Böcek gelmesin ha. Ha, Blaze Enderman, sizin burada ne işiniz var?
Biz iyi Enderman ve iyi Blaze'iz. Gel bakalım. Şimdi gözleri diz buraya ve bizi End'e götür. Hadi bakalım.
Gözleri, bir dakika, göz dizmem lazım benim buraya ama nasıl diziliyor ben tam bilmiyorum ki. Böyle mi? Böyle böyle.
Hadi hadi yapabilirsin.
Galiba doğru diziyorum. Aa, bir dakika, şu tarafa gitmem lazım. Tamam, şunu da koyayım. Şimdi şu taraf kaldı.
Hadi. Hadi.
Hadi açıl susam açıl.
Aha açtı.
Al.
Açtı. Açtı Rico.
Bu da, bu da. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Ya geldiğim yere bak ya. Buradan ben oraya nasıl gideceğim? Şöyle blok koyun.
Hop gel bakalım, gel bakalım Lia.
Oo, Blaze Usta yaptı bile. Ben tekrardan Ela'ya dönüştüm. Hadi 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 gidelim gidelim. Yap yolu yap yolu. Ama bir dakika, Lia'ya ya yok atalım.
Tamam, atacağım onları da.
Teşekkürler Blaze. Teşekkürler. Thank you. Aa, bir sürü Enderman var burada, ne yapacağım ben?
Bir dakika Lia, şimdi sana bir sürü şey atıyorum. İlk önce sana bir tane yay atacağım ve bir sürü ok atacağım. Al bakalım bu okları. Hatta Netherite set de atıyorum lan. Netherite set de atıyorum.
Yay, ok. Aa, bir dakika şunları atayım. Aa, nedir aç set mi? Yok. Hemen bunları takmam lazım. Oh, çok iyi, çok iyi.
Al bakalım al bakalım. Rico gel biz de uçarak şu kristalleri patlatalım. Uğraşmasın o tekrardan.
Aa, bunlar ne ya?
Evet evet, patlatıyorum hemen.
Aa, biri bana vuruyor. Kim vuruyor bana be?
Ya Lia artık sana bir şey olmaz. Hem bir sürü elman var, zırhın var. Çok iyisin sen.
Aa, ama ejderhaya bir tane vurdum. Aha da vurdum. Aa, aa, aa.
Helal be, helal be.
Aa, biri bana vuruyor. Dur bakayım ejderha gel. Ama yukarıdaki şeyleri patlatmam lazım. Aa, Enderman bana vuruyor. Yardım edin.
Lia'ya yardım etmemiz lazım.
Yardım edin.
Gel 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 çabuk Rico çabuk.
Geldim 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 geldim.
Lia Lia arka tarafa git, arka tarafa, bu tarafa gitme. Alın lan sizi pislikler. Bir dakika, Lia'ya güç iksiri atacağım.
Aa!
Güç iksiri, kuvvet nerede? Aha kuvvet 2. Gel bakayım Lia, al bakayım bunları. Al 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 al. Tek atacaksın artık.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Siz şimdi görürsünüz ezikler. Hop hop hop. Al şunu Enderman al. Bayıldı işte, bayıldı.
Ejderha, aferin sana Lia, aferin. Bir dakika, ejderha nerede Rico?
Kayboldu. Aa, yukarıda gördüm şimdi.
Yukarıda. Bir dakika Lia, sana bir sürü TNT vereyim, çakmak vereyim, ejderhayı patlatsın. Nasıl fikir ama?
Çok iyi fikir. Hadi patlatsın.
Nerede o ejderha?
Hop al bakalım al al.
Gel buraya gel.
Sen onu öyle vuramazsın. Aşağı gelince TNT ile patlat onu.
TNT mi? Bir dakika, mantıklı. Nerede şimdi? Ama ben bu TNT'yi nasıl patlatacağım?
Ya çakmak da attım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu da görmüyor he.
Buralara şöyle TNT yerleştireyim. Her yere TNT'yi koyayım. Şöyle hop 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 hop.
Koy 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 koy. Biz de koyuyoruz. Hadi hadi geliyor geliyor geliyor. Lia hazırlan, patlat onu.
Çakmağım nerede ya?
Patlat
Ya
Çakmağım nerede?
patlat.
bir dakika ben patlatıyorum. Lia kaç sen. Hadi bakalım.
Aa! Ejderha bana tükürüyor.
Patlıyor.
Oo!
Patladı.
Oh, ejderha nereye gitti? Kaçtı işte ya.
Yukarı fırladı.
Ama Rico yetmedi. TNT yetmedi. Biraz daha dizmemiz lazım.
Bekle şimdi obsidyen koyuyorum.
Aha!
Oo, obsidyen mi?
Vuruyorum ejderhayı. Aha, bir tane daha vurdum. Aa, bir tane daha vurdum.
Oo, Lia'ya bak, ejderhayı var ya patır kütür hallediyor.
Şimdi tek yiyecek ejderha. Gelsin bakalım buraya.
Al bakalım Lia, güç iksiri, biraz daha güç iksiri al. Rico gelsin buraya ejderha, onu havaya uçuracağız. Hazır mısın?
Nerede ya bu? Gelsene aşağı.
Hazırım.
İnsene aşağı ezik şey ezik şey.
<laughs> Nasıl da bağırıyor ejderhaya ya. Merak etme Lia, şuraya baksana, bir sürü TNT koyduk buraya.
Bende de biraz vardı. Ben de biraz koyayım şöyle. Hop hop hop. Tamam tamam, bitti TNT'lerim.
Hadi hadi gel ejderha, gelebilirsin artık, gelebilirsin, seni bekliyoruz. Geliyor.
Aha bir tane daha vurdum.
Oh, bir tane daha vurdu.
Aha bir tane daha vurdum. Hadi gel.
Hadi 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 Lia, yapabilirsin, geldi.
Aha bir tane daha. Hadi aşağı bir tane daha vurdum.
Hazırla Rico, patlat.
Aha patlatın. Patlatın çabuk.
Patlattım.
Hadi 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 hadi.
Hop patlatın.
Hadi hadi. Aa, canı çok az kaldı. Hadi Lia, yapabilirsin.
Aa yine kaçtı ya. Eşek ejderha nereye kaçtın? Gel buraya be.
Hop. Aa, Rico sakın onu sen öldürme, o öldürsün.
Tamam tamam bıraktım.
Aha.
Hadi.
Çok az canı kaldı. Gel buraya gel. Aha bir tane daha vurduk.
Hadi bir ok. Bir ok Lia.
Aha.
Hadi.
Aha bir tane daha. Hadi kaçma buraya gel.
Hadi.
Hadi Lia, yapabilirsin, yapabilirsin. Sana güveniyorum.
Vuracağım onu, vuracağım. O da bana vuruyor ya.
Aha.
Hadi vurdum. Ya
Son bir.
Bir tane.
of ya.
Son, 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 son.
Aa, aptal ejderha buraya gel.
Of Lia, hadi yapabilirsin. Sana güveniyoruz. Hadi.
Tamam şöyle dön, şöyle de vurdum.
Oh, vurdu, vurdu, vurdu Rico.
Vurdum, vurdum.
Rico başardı, başardı. Lia başardı, Lia başardı.
Başardım, başardım, başardım.
Gördüm be. Of ya. Rico, Rico gel gel gel. Şunun arkasına gidelim o ejderhaya bakarken kendimize dönüşelim, gel.
Hadi gel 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 gel.
Keşke biri benim fotoğrafımı çekseydi ya şöyle. Of ya.
Bekle bekle, şöyle bütün endermenleri ben bir yok edeyim. Hop tamam, şimdi Rico dönüşüyor musun? Oha, dönüşmüşsün bile. Hop, ben de dönüştüm.
Hadi gel gidelim.
Lia neredesin?
Kim bağırıyor? Lan sizin burada ne işiniz var lan tipi tipler?
Merhaba, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan burada?
Ben oyunu bitirdim. Şuradan XP'lerimi alıyorum. 64 level oldum.
Oha, nasıl bitirmiş Rico, gördün mü oyunu?
Siz niye geldiniz?
Biz de oyunu bitirmeye geldik.
Siz niye oyunu bitiriyorsunuz? Bunlar benim XP'lerim ve bu benim yumurtam. Ha, ya aşağı düştüm.
<laughs> Yumurtayı alamadı. Dur Rico, ben o yumurtayı alayım da ona veririm. Gel gel gidelim biz de. Lia, Lia neredesin?
Siz niye buraya geldiniz?
Gel gel gel, dışarıya gel çabuk.
Bir sürü eşek var. Yardım et ya. Eşekleri evimden çıkar.
Dışarıya gel, sana çok güzel bir sürprizim var. Şöyle havayı bir sabah yapayım da ben.
Nasıl ya? Havayı nasıl ya sabah yapacaksın? Ne yaptın? Nasıl yaptın bunu?
Bak bak bak, şuraya bak.
Aa, bak bakalım bak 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 bak
Ya
<laughs>
bak.
hile yapıyorsunuz ya.
Bir sürü yumurta.
Hile yapıyorsunuz.
Lia, Lia, biz sana yardım ettik. Biz bak onlar bizlik dönüşen şeyler.
Ya neden yaptınız bunu? Ben bitirmiştim oyunu ya. Of ya.
Ya tamam, kötü bir şey yapmadık ki.
Bakalım Ali ya gel buraya.
Rico, biz kötü bir şey mi yaptık?
Hayır kötü bir şey yapmadık, çok da eğlendik.
Harbi ya Lia.
Ya gidin buradan ya. Gidin gidin, istemiyorum. Git buradan, hadi defol evimden.
Ya sana yardım ettik o kadar ya.
Evini patlatırım diyor.
İstemiyorum.
Evini patlatırım.
Her zaman beni kandırıyorsunuz. Patlatma evimi.
Of ya.
Patlat. Moni patlat, Moni patlat.
Bir dakika bir dakika bir dakika, çakmak alıyorum, çakmak alıyorum.
Ya.
İyi, sen bize laf ediyorsan o zaman yaptığımız evi de havaya uçururuz.
Ya patlatmayın ya.
<laughs> Hadi bay bay, veda et evine. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca etrafta çıkan videoları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın.
Abone olan herkese elmas.
Hoşçakalın, bay bay.
Enti enti. TNT.
Bay bay.